Merhaba hanımlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gri yazma üzerine iki renk kullanarak iki sırada biten oldukça zarif bir tığ oyası modeli paylaşacağım. Yazmamın tığlaması iki zincir çekerek yaptım. Zemin kısmını yine kendi rengiyle devam ediyorum. beş zincir çektikten sonra tığımın üzerine iki defa doladım. Üçüncü tığlamamın içerisine önce bir, sonra iki, sonra iki olarak tekrar iki olarak trabzanımı yapıyorum. dört zincir çekip trabzanımın tepesine kapatıyorum. Bir sık iğnemiz oldu. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemizi trabzanımızın içerisine yaptık. yedinci sık iğne ise tığlamamızın içerisine yapıyoruz. Tekrar beş zincir çekerek tığımın üzerine iki defa doluyorum. iki tığlama bırakıp üçüncü tığlamamın içerisine önce bir, sonra iki, sonra iki ve iki olarak trabzanımı yapıyorum. Yine dört zincir çekip trabzanımın tepesine kapatıyorum. Aynı şekilde altı tane sık iğnemi yapıyorum tekrar. altı, yedinci sık iğnemi tığlamamın içerisine kapatıyorum. beş zincir çekerek aynı şekilde zemin kısmını bu şekilde ilerliyorum. Şimdi ikinci rengim olan hardal sarısını başlayacağım hanımlar. İlmeğimi yaptıktan sonra modelimin burada dört tane zincir çekmiştim. Tepesindeki zincire sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi beş tane zincir çekip tığımın üzerine bir defa doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisine önce bir, sonra iki, sonra iki olarak trabzanımı yapıyorum. dört zincir çekip trabzanımın tepesine kapattım. Tekrar iki zincir çekip tığımın üzerine bir defa doladım. Yine aynı yuvanın içerisine Önce bir, sonra iki, sonra iki olarak trabzanımı yapıyorum. Şimdi burada on tane zincir çekiyoruz. on, on tane zincirimi çekiyorum. İşimin arka tarafını çeviriyorum. Burada bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar işimi çevirdim ve zincirimin içerisine sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı yuvaya kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı yuvaya kapatıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu ise burada trabzanımın tepesine kapatıyorum. Devam ediyorum. Tığımın üzerine bir defa doladım. Bir sonraki modelime geçiş yapıyorum. Tekrar buraya tepeye önce bir, sonra iki, sonra iki olarak trabzanımı yapıyorum. iki zincir çekip tığımın üzerine bir defa doladım. Yine aynı yuvanın içerisine önce bir, sonra iki, sonra iki olarak trabzanımı yapıyorum. dört zincir çekip trabzanımın tepesine kapatıyorum. iki zincir çekip tığımın üzerine bir defa doladım ve yine aynı yuvanın içerisine önce bir, sonra iki, sonra iki olarak trabzanımı yapıyorum. Tekrar on zincir çekerek ilerliyorum. on zincirimi çektikten sonra işimin arka kısmını çeviriyorum. Bakın buradaki alttan alarak sık iğne ile kapatıyorum.
üç zincir çekiyorum ve işimi tekrar çevirip zincirimi kapattım. üç zincir çekip aynı şekilde yuvamın içerisine kapatıyorum. Bir önceki yapmış olduğumuz işlemin aynısını dokuz tane olana kadar bu şekilde ilerletiyoruz. Yine üç zincir çektim ve son olarak sonuncuyu trabzanımızın tepesine sık iğne ile kapatıyoruz. Tığımın üzerine bir defa doladım ve bir sonraki modele geçiş yapıyorum. bir, iki ve iki. iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir defa doladım. bir, iki, iki. dört zincir çekip trabzanımın içerisine kapattım. iki zincirimi çekiyorum tekrar ve trabzanımı yapıyorum. Evet hanımlar, modelim iki sıralı hızlı ilerleyen bir model. Şimdi ben hemen yanına birkaç tane daha yapıp size son bitmiş halini göstermek istiyorum. Evet hanımlar, biraz ilerlettikten sonra modelimin son bitmiş hali bu şekilde olacak. Oldukça hızlı ilerleyen şık bir model. E ben henüz ütü basmadım. Ütü basılınca kalıp gibi oluyor ve asla bozulma olmuyor. Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar. Videolarımın devamı için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.